Yandı. Yandı. <laughs> İşte. Oo tamam, bu oldu. Evet.
Akşam gel gel.
<laughs> Atla.
Vücudunu uzatsana ileri ya.
<laughs>
Atla ben atlayacağım.
Evet, balıklama atlama öğretiyoruz.
Oğlum öyle dik atlıyor. Bak Mustafa'yla şey güzel atlıyor.
Hadi.
Ben yandım.
Hadi.
Berkay.
Hadi İsmail. Dene bakalım. Haydi çekiyorum. <laughs> Yandı. Yandı. Hadi Osman.
Atlamıyor lan ancak.
Osman da yandı. O nasıl bir atlama ya? Hadi Mustafa hadi.
Atlıyorsun, başka arkası yok.
<laughs> Ay çok kötü atladı. <laughs> Yandı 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 yine yandı. <laughs>
Hocam çekin hocam. Lan şişeleri atıyorum.
Mustafa bir şey var mı oğlum? Bir şey var mı?
Gaza geldim bir kere atladım.
<laughs>
Gaza geldim bir kere atladım daha atlamam.
Nasıl? Ne oldu dedim Mustafa? Ne oldu? Birazcık yandın mı? İyi ki birazcık. <laughs> O nasıl bir atlamaydı öyle? Evet hani kim atlıyor balıklama? Balıklama kim atlıyor haydi. Son bak, videoyu daha kapatıyorum ha.
Tamam hocam.
Atlayanlar atlasın haydi son.
Dur İlhan abi.
Son.
Dur oğlum dur Mustafa bir açamadık ki dur.
Az az geberiyordum.
Atla atla atla. Hadi balıklama.
Dur şimdi oğlum anca gel gel.
Kafayı dik.
Can abi seni ittir lan beni. Vallahi ben geberiyordum.
Hadi hafiften ittir, kafayı aşağı indir.
Mustafa beni gitsene.
İyi, fena değil, idare eder.
Sen gitme Mustafa beni.
Hadi. Hadi Berkay. Hadi. Evet, son dokunuş önemli. <laughs> Mustafa'yı takdir ettim cesaretini ama yani.
Hocam.
Heh.
Hocam öğreneceğiz böyle.
Sen kızarmışsın bak, ben sen de kızarmışsın. İyi atlayamadın.
Bu iyi yanmış.
Hocam atlarım.
Kafayı eğmiyorsun ki. Kafayı eğip atlasan.
Hocam şöyle atlayayım hocam.
Tamam, kapatıyorum.
Oğlum sen koskoca adamsın, vücudunu şöyle.